Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kırmızı Ev vlogu yine çekiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bu kediyi yolda bulduk, sokakta. Şokun orada.
Arkadaşlar kedi benim.
Biz de niye kediyle video çekmiyoruz?
Ve kedi benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kedi arkadaşımın. Burası tanıştırmayı unuttum. Bu arkadaşımız. Bu arkadaşımızın adı Rüzgar.
Bu arada ben bunu dövebiliyorum. Biz bunu savaş yapabiliyoruz.
Arkadaşlar dövemiyorum, ben bunu öldürüyorum arkadaşlar.
Evet, bu arada biz bunu arada şey yapıyoruz.
Arada savaş yapıyoruz.
Dövüşüyoruz.
Evet. Kedi arasında halay çekiyor şöyle. Bak böyle. Bakın. Vili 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 vili. Hadi girelim bakalım. Ne yazıyor lan arkadaşlar? Arkadaşlar şunu bir okusanız, okuma yazmam yok. Orada ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Bak bak burada. Lan arkadaşlar ben harfleri bilmiyorum da. Dardayım da. Arkadaşlar isteyen gelsin buraya, bedava ayakkabı var. İsteyen gelsin valla. Gel kedin içeride. Bedava ayakkabı. Kilitlemişler ama burayı. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bedava ayakkabı var. Bak bak bak. Şöyle şu tarafları da geziyoruz arkadaşlar. Eşek donu gibi. Lan. Lan. Buraya bu mantılar var mıydı? Tamam. Eşeğin bir bacağı kırık yine. Üzümlerden çok yemek için. Bakalım arkadaşlar. Bokumuz su akacak mı?
Keşke kapı açık olsaydı, içeriye giderdik.
Akmıyor bile.
İçeriye girerdik.
Bokum su akıyor. Arkadaşlar hiç kimse bakmasın. Arkadaşıma ciddi direkt bir yere işeyeceğim. Ya.
Elif'e ver.
Elif bak şunu yerin tuvaletine.
Aha.
Arkadaşlar hiç kimse bakmıyor.
Ah yes. Ah.
Arkadaşlar hiç lütfen vurma.
Lan bu kediyi öldürür. Git Yusuf.
Değil mi?
Gel.
Ay. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya atladım yere. En son buraya girdiğinde akrep makrep görmüştük. Hadi hayırlısı. Nerede kamera dışında video çekememiştim. O zaman YouTuber bile değildim o kadar. Ah!
Yunus'un ne işi var?
Arkadaşlar devam edelim.
Onu kov.
Şunu açalım bakalım.
O benim kedimi öldürür.
Ne var arkadaşlar içinde ben göremiyorum.
Gel.
Bok var. Aa, örümcek. Devam edebiliriz. Arada arkadaşlar galiba bir yerimizi kırdık. Her türlü buraya geldikten sonra her tarafımızı kırıyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bir tane tabloya bakacağız. Arkadaşlar çok korkunç bir tane tablo var. Ver bakayım. Ver bakayım onu. Arkadaşlar size göstereceğim şimdi tabloyu. Arkadaşlar şu tabloyu görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Korkunç mu? Bakın. İşte şurada. Gördünüz mü? Arkadaşlar tabloyu görüyor musunuz? Aa, aa, aa. Ouch. Ouch.
Tablo, tablo çok korkunç. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi buradan gösterelim size ineceğimiz yere. Bak şimdiki ineceğimiz yer orası. Hadi inelim bakın.
Arkadaşlar.
Geldik ve şu sopayı ver bakayım. Kırdım arkadaşlar sopayı. Tamam hadi. Kameraman gel bakalım.
Hadi inelim aşağı.
Arkadaşlar ilerliyoruz. Tam basa basa şuradan.
Çekil.
Arkadaşlar
Arkadaşlar koklayın.
Lan yardım etsene de ne bekliyorsun?
Arkadaşlar buradan geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yolunuzu hayırlı açtım. Ver bakalım kediyi.
Ha şey var, köpek var.
Ne? Ben kurtarırım. Ver.
Ah. Hadi.
Benim kediyi korumam gerek çünkü. Ay, kediyi korudum arkadaşlar.
Yavaş.
Kediye bir şey olmadı, bana bir şey oldu. Gel lan.
Yusuf bas.
Allah kedi. Bak burada ne yapıyor söyleyeyim mi kedi?
Rüzgar gel.
Burada çıkma yolu yok değil mi? Hadi. Hadi.
Efendim.
Hadi.
Ne gelin?
Ah.
Ne?
Burada çıkma yolu yok değil mi?
Yok. Var ya da.
Bu ev çok korkunç ya. Akif hadi gel.
Hadi buraya da çekeceğiz daha, gelin.
Rüzgar gel. Görüşürüz. Gel.
Bizim kediye benzedi ha, ince bu da. Gerizekalı kedi oldu. Kedi korkuyor. Paşam tabii korkuyor.
Hadi gidelim.
Hayır. Bu kediyi eğlendirmemiz gerek. Bu kediyi eğlendirene kadar gitmiyoruz arkadaşlar buradan. Bize yorumlara fikirleri yazın ha. Yorumlara fikirleri yazın.
Bir şey söyleyeyim mi? Şaka. Şey açık. Cam.
Hangi cam lan? Hangi?
Şu. Gidelim mi oraya? Ha?
Olur.
Ama büyük merdiven lazım bize.
Ouch.
Merdiven diye bir şey. Evet arkadaşlar, merdiven diye bir şey var. Merdiven alıp oraya çıkacağız.
Arkadaşlar bu kedi beni hiç bırakmaz bak.
Bu var ya.
Aynı babasına çekmiş.
Hadi ne yapıyoruz şimdi? Çıkıyor muyuz oraya merdivenle?
Arkadaşlar sarılışa bakın.
Hadi gelin.
Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar. Gidelim.
Arkadaşlar gidiyoruz sayesinde.
Hadi.
Gerizekalı gidiyor. Ya senin kedine bir şey deme.
Gel. Getir. Hadi arkadaşlar.
Acıtıyor.
<laughs>
Ben başımı çek.
Alayım mı?
Ama Sırtıma vuruyor. Sırtımda oynamadı kalıyor.
Hayır, yarışık. Yarışıktan korkuyor ya. Hadi Rüzgar'cığım gel.
Ben düşmemem gerek kediye bir şey.
Beni neden çekiyor? Gel.
Arkadaşlar kediyi götürüyoruz. Öyle.
Sen kal orada yarışık.
Hadi ya. Korkak mısın? Neyse.
Hadi gel.
Sonra kediye bir şey olmaz.
Dur. Vurma Rüzgar.
Benim ben kediyi koruyarak götürmeye başardım ha.
Aha Elif'in böyle.
Sırtımda götürmeye başardım kediyi.
Dur çekil, ben basayım sen götür.
Aferin.
Çekil sen. Sen bas. Ne oldu? Çekil işte.
Nereden sen? Ya. Canına acır. Canına acır. Aferin benim oğlum.
Ya bas şuna.
Arkadaşlar size söz veriyorum, böyle ineceğim ben.
Bilecekler gücünü tükenmez. Elif.
Yine buna birisi bassın ya.
Bilecek kar. Elif o Elif. Bilecek.
Yeni
Bilecek.
Babanı söyleyeceğim Rüzgar bunu.
Beyler benim de hocam var ha. Ben kolumu sarılmasın iyi başladım.
Rüzgar!
Herkesin
Ya! Sen ama ya. Ben sırtımı ben sıkıyorum.
Kedi sıkıyorsunuz.
Sırtımı kendi istediğini yapıyor.
Sabahtan.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Bay bay.